Neyse. Okul mahkemeye vermiş. Çocukluk anım. Çocukluk anımı anlatacağım size. 1000 TL'de harçlık yapar adam ayıptır be demiş. Harbiden ya. Şeydeyiz. Ortaokuldayız. 6. sınıftayız. 6. sınıfta bir tane saçma sapan bir okulda okuyorum. Yine Gelişim Üniversitesi değil. Saçma sapan deyince aklınıza bir tek Gelişim Üniversitesi gelmesin. Onun ortaokul versiyonu da var. Orada okudum ben. Ortaokuldayım. 23 Nisan etkinliğine gideceğiz okula. Okula bir gittik abi. Hiçbir etkinlik yok. Hiçbir şey yapmamışlar. Hiçbir şey yok yani. 23 Nisan'a dair hiçbir şey yok. 23 Nisan anısı aynen. 23 Nisan'a dair hiçbir şey yok okulda. Hiç kimse hazırlık mazırlık bir şey yapmamış. Ondan sonra Mehmet diye gerizekalı bir arkadaşım vardı. Ben çocuğun gerizekalı olduğunu biliyordum da. Hani böyle kimse çocukla böyle şey yapmıyordu. Hep dövüyorlardı falan. Ben de şey dedim ya, buna gerizekalı gibi davranmayayım. Ben normal arkadaş oldum dedim. Mehmet'le normal arkadaş oldum. Yani gerizekalı bir normal arkadaş gibi oldum. Çocuk gerizekalıydı ama. Sonra Mehmet'le denk geldim. Hiç kimse gelmemiş tabii. Bir gerizekalı olduğu için o gelmiş. Bir de o geri zekalıyla arkadaş olduğum için ben geldim. İkimiz de okulun bahçesinde mal gibi duruyoruz. Dedi ki kanka dedi gel dedi şeye gidelim dedi. O zaman kanka yoktu ama kanka denmiyordu o zaman. Başka bir şey deniyordu ya. Kanka sonradan ünlü oldu. Önceden herkes herkese kanka demiyordu. Bilir misiniz o günleri? Kanka sonradan meşhur oldu. Önceden sadece bir kişiye kanka deniyordu. Öbürlerine kanka denmiyordu. Pampa demiş. Pampa da bundan sonra. Pampa liseye geçişte aga. Aga aga. Hacı, hacı ve aga kullanılıyordu. Biz aga, aga diyorduk. Aga gel dedi şeye gidelim Mecidiyeköy'e. Dedim Mecidiyeköy'de ne yapacağız? Ben Mecidiyeköy falan bilmiyorum. Daha 10, 12 yaşındayım. Ondan önce zaten Sivas'taydım. Yeni gelmiştim. Bilmiyorum Mecidiyeköy falan. Bana dedi ki aga dedi gel dedi Mecidiyeköy'e gidelim dedi. Dedim Mecidiyeköy'de ne var ki dedim. Dedi ki Galatasaray stadında Ali Sami Yen'de gösteri var dedi. Ne gösterisi dedim? 23 Nisan gösterisi var dedi. Süper şeyler yapmışlar dedi. Ben de tamam gidelim dedim. İşim gücüm yok zaten. Tamam gidelim dedim. Biz Ok Meydanı'ndayız o anda. Ok Meydanı'nda. Aga dedi gel gidelim. Çıktık abi. Paramız pulumuz hiçbir şeyimiz yok tabii. Öyle cebimizde 5 kuruş para yok. Dedi ki gel gidelim. Nasıl gideceğiz dedim. Dedi ki otobüse bineceğiz. Otobüse binmeye çalıştık, adam bizi almadı. Paramız yok diye almadı adam bizi. Dedi gel yürüyerek gidelim. Saat 9.30-10 falan sabah.
Niye haberimiz yok yayından, reklamını yapmamışsın, sıkıntı var bugün demiş. Lan Twitch açtık, tweet attık. Story'e attım, her yere attım. Daha senin gelip kapını mı çalayım, davulcu mu göndereyim amına koyayım? Saat 10 falan, 9.45 10 falan dedi ki gel dedi yürüyerek gidelim dedi. Ben de dedim nasıl gidebilir miyiz? Hemen 15 dakika sürer dedi. Dur lan, kameranın çözünürlüğü gitti. Heh. Bir tek resmi gazetede yoktu demiş. Aynen öyle, bir tek resmi gazeteye haber vermedik. Yayından nasıl haberin olmuyor? Ne biçim takipçisin sen? Bildirim açsana oğlum. Dedi ki gel yürüyerek gidelim, 15 dakikada gideriz. Ben de bu geri zekalıya uydum. Dedi tamam hadi gidelim. Abi çıktık yola. Yürü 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 bitmiyor. Yürü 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 yürü. <laughs> Bitmiyor. Bu geri zekalı dedi ki gel ben seni kestirmeden götüreceğim dedi. Bir yere soktu, kaybolduk. Dolaş dolaş dolaş. 12.30'da Galatasaray stadının önüne geldik, iki tane güvenlik. Abi dedi biz şeye geldik dedi. Bu da böyle öncü, böyle şey gibi, lider gibi gidiyor. Abi dedi biz dedi gösteriye geldik dedi, girebilir miyiz dedi. Adam dedi ki ne gösterisi oğlum, salak mısınız dedi. Saat 12.30. Gösteri zaten yokmuş. Olsaymış da 12'den önce bitiyormuş. Geri zekalı bizi Mecidiyeköy'e kadar yürüttü. Mecidiyeköy'den geri izimizden döndük, eve geldik. Saat 4 falan evdeydim. 3, 3, 3.30 falan evdeydim. Ayaklarım, tabanlarım patlıyordu ama. Ondan sonra Mehmet'e ben de geri zekalı demeye başladım. Bizi deli gibi yürüttü ya. Ben o yolu bilseydim yürür müydüm ya? <coughs> Sonra bu salağa ben de geri zekalı demeye başladım. Kimse arkadaşlık etmiyor. Bir ben arkadaş vardım. Ben de artık etmiyorum. Ben öbür çocuklarla kaynaştım. Önceden ben sınıfta çok çalışkandım. Sınıfın en çalışkanı, en akıllısı, en zekisi bendim. Sınıfın kızlardan en çalışkanı, o zaman erkek kız ayrımı vardı. Şimdi yok tabii, bitti o işler de. Erkek o, Fevzi 10 şey söylüyorsun, 8'i yalan, biri şüpheli. Yok lan vallahi hepsi doğru. Yalan söylesem böyle mi yalan söylerim lan? Daha güzel bir yalan söylerim. O zaman sınıfın en çalışkanı, en zekisi bendim. Kızlardan da en çalışkan, en zekisi Özge diye bir kızdı. Özge geldi bir gün yanıma böyle dedi. Fevzi, aga. <laughs> Oğlum o zaman kanka yoktu, biz ne kullanıyorduk ya? Kız bana ne dedi acaba?
Aga aga demedi, ona eminim. Ne dedi bana? Sene 2002-2003 falan ya. <laughs> Reis dedi herhalde ya. Hatırlamıyorum ne dedin de kanka demedi, aga demedi, başka bir şey dedi. Dedi ki <laughs> bak dedi, sen dedi çok akıllı bir çocuksun dedi. Sakın Rıdvanlarla takılma. Rıdvanlarla sakın görüşme. Onlar dedi serseri onlar dedi. Rıdvanlar serseriymiş. Özge onlarla takılmamamı söylüyor. Ben çok çalışkanmışım. <laughs> Rıdvanlar şeymiş, serseriymiş, onlarla takılmayacakmışım. Ben de tamam dedim, takılmam dedim. 2-3 gün sonra bir baktım Rıdvan'la aynı sırada oturuyorum. <laughs> Rıdvan'la kanka olduk. Rıdvan kanka demiyoruz tabii de Rıdvan'la aga olduk. <laughs> Hem sınıfın agasıyız hem birbirimizin agasıyız Rıdvan'la. Rıdvan'la takılıyoruz. İşte Kadir Badir 4-5 kişiyiz biz böyle. Bizim ekip çok sağlam. Okulun agasıyız. Herkes bize aga diyor. Mecburiyetten. <laughs> Başka hitap şekli yok. Bu Mehmet'i her teneffüs dövüyoruz. İstisnasız. Merdivenlerden aşağıya atıyoruz, itiyoruz, dövüyoruz falan. Mehmet bize cips alıyor. Aşağıdaydı kantin. Aşağı iniyoruz en aşağıya. Kantinden o zaman cips 25 kuruş mu ne öyle bir şeydi. 4 tane cips alıyor. Pardon 2 tane cips alıyor. Yalan olmasın. Ben yalan o yok. <laughs> İki tane cips alıyor. Birini bize veriyor. O 3 kişiye, 4 kişiye. Birini de kendi alıyor. Ya diyor ki beyler de benim cipsime dalmayın. O zaman dalma var. Şimdiki nesil bilmez bunları. Genze bilmez bunları. Dalma var o zaman. Biri bir şey alınca dalıyorsun direkt. Dalın deyince dalıyordu herkes. 25 kuruşluk cips kendine alıyor ya da 50 kuruşluk. 25 kuruşluk bizim 4 kişi alıyor. Biz hızlı hızlı yiyoruz. 25 kuruş cips o zaman. Biz hızlı hızlı yiyoruz. Mehmet'inki daha 2-3 tane yenmiş yenmemiş. Böyle kıtır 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 yiyor yavaş yavaş. Bu sefer ona dalıyoruz. Elindekinin hepsini alıyoruz, üstünü başını parçalıyoruz. Yukarıya birlikte çıkıyoruz. Tam sınıfa gireceğiz. Mehmet'i merdivenlerden aşağı atıyoruz. Her gün, yemin ederim her gün aynı senaryo gerçekleşiyor. Bugün bu salak okula geldi. Elinde <laughs> bir tane tam ekmek, böyle çift ekmek vardı önceden, hatırlıyor musunuz? Ya eskiler bilir bunları. Yeniler çift ekmeği nereden bilsin? Alıp şey yiyorlar. Etinin o paket kurutulmuş ekmeğinden yiyorlar. Böyle büyük çift ekmeğin içine full patates doldurtmuş. Mehmet'in ailesi zengindi baya. Konfeksiyon dükkanları vardı.
Ekmeğin içine doldurmuş patatesi. Çift ekmek kapanmıyor böyle. İçi patates dolu. Isırıyorsun, buradan patates düşüyor. Mehmet'in yanına da gittim. Dedim ki Mehmet dedim bana bir iki tane patates versene lan dedim. Çok acıktım dedim. <laughs> Vermem falan dedi. Böyle siz işte beni saldırıyorsunuz bana falan filan dedi. Mehmet dedim bak ver. Vermiyorum dedi. Bir dalın dedim. Herkes Mehmet'in ekmeğine bir daldı. Ekmek paramparça. Mehmet'in en sonunda bir tane patates kalmış elinde. Hüngür hüngür ağladı bu gerizekalı. Sonra Mehmet'i aldık. Merdivenlerin oraya kadar götürdük. Merdivenlerden aşağı attık yine. <laughs> Neyse bu salağı hiç aramıza almıyoruz. Bir gün internet kafedeyiz. Rıdvan'la oynuyoruz. Ben oynuyorum. Rıdvan da yukarıda bekliyor. Rıdvan oturuyor, ben yukarıya geçiyorum. Başında bekliyorum falan. İnternet kafe yancılığı. Mehmet geldi. Kapıdan pıs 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 yapıyor. Baktım ne oldu lan dedim. Gel gel dedi. Ya siktir git dedim. Yarım saatlik açtırmışız. Mehmet'in yanına gideceğim. İmkansız. Gel gel dedi. Gelmiyorum dedim. Çok önemli dedi. Lan siktir git dedim. Yani yarım saat açtırmışım, oraya gitmem bir dakika. Bir dakikanın hesabını yapıyorum. Böyle cebinin şurasından çıkardı, para gösterdi. Ben hemen böyle klavyede oynuyordum Rıdvan'ın üstünde. Bıraktım, Mehmet'in yanına gittim. Rıdvanlara söyle dedi, gelin dedi. Rıdvanlara dedim ki kapat bilgisayarı. Rıdvan delirdi tabii, niye kapatıyorsun falan, gel dedim. Bilgisayarı falan kapattık. Ben, Mehmet, Fatih, Orhan, Veli, Kanık. <laughs> Orhan ve Veli 5 kişiyiz. Dedi ki bende dedi para var dedi. Kaç para var dedim. 250 TL var dedi. Bak 250 TL o zaman ne demek biliyor musun? Yani bizim ha Rıdvan oğlum, Rıdvan, ben, Mehmet, Fatih, Orhan, Veli. 6 kişiyiz. Orhan Veli ondan sonra bir kitap yazdı. <laughs> 6 kişiyiz. O zaman 250 TL ne demek biliyor musun? Yani bizim ev kirası o zaman 60 TL falandı. Öyle düşün. Yani bir çocuk için inanılmaz para. İnanılmaz büyük bir para bir çocuk için. Nereden geldi lan bu para dedik. Dedi ki abim verdi. Oğlum diyorum abin sana bu parayı niye verdi? Söyledik, sorduk, morduk, bu salak itiraf etti. Dedi ki bunun şimdi çok büyük bir konfeksiyon dükkanları vardı. Konfeksiyon dükkanından sen git yazıhaneden bir kişinin aylık maaşı bu zarf halinde dağıtılıyormuş bunların dükkanda para. Bir tane zarfı çalıyor. Tuvalette kiremitin tuğlanın altına koyuyor. Dükkandaki herkes çıktıktan sonra tuğladan alıyor parayı, cebine koyup geliyor. Bak gerizekalının akıl ettiği şeye bak. Alıyor parayı, bizim yanımıza geliyor. Cebinde 250 TL olan gerizekalı bir Mehmet. Sen bunu yolar mısın, yolmaz mısın? Rıdvan böyle dürtüyor beni. Parayı alacağız. Bizim amacımız o. Dedi ki gelin dedi, bugün birlikte takılacağız. Tamam dedi kanka. O zaman kanka o gün orada başladı işte.
O gün orada kankaya geçtik işte agadan. O kanka falan gel mel, herkes Mehmet'e kanka diyor. Mehmet bizi dedi ki gelin dedi sizi dedi Maçka şeyde bir Luna Park vardı, ismini unuttum. Maçka'da mıydı? Oraya götürecek Mehmet bizi. Rıdvan dedi ki taksiye binelim dedi. İki tane taksiye binelim. Benim böyle böyle elim ayağım titriyor. Tansiyonum düştü. Oğlum dedim ne taksisi, taksiye param verir oğlum dedi, saçmalama, bir sürü para var. Hani o kadar böyle fakir ruhlu düşünüyorum ki yürüyerek gideceğiz. Yine o gerizekalı Mehmet'le yürüyerek gideceğiz. Taksiye bindik. Böyle taksinin keyfini çıkarıyorum. Gittik. Maçka'nın önüne geldik. Maçka'nın önünde bir tane köfteci. Öyle güzel köfte kokuyor ki açlıktan ölüyoruz. Hepimiz tam ekmek köfte aldık, birer tane ayran aldık. Yedik. Ben bir yarım ekmek daha yedim. 1,5 ekmek köfte, iki tane ayran içtim. Bindik abi Luna Park'a. Luna Park'a girdik. Ben tabii hepsinden korkuyorum. O zaman yükseklik korkum var. Bütün aletlerden korkuyorum. Çarpışan arabaya bin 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 sıkıldım. Rıdvan dedi ki gel dedi eteğe binelim dedi. Eteğe bineceğim. Bu Veli diyor ki oğlum bak sen korkarsın binme falan filan. Ben de şeyim. O zaman Cem Yılmaz'ın bir reklamı meşhur şey diyordu. Alırım anahtarını Mike diyordu. O Opet reklamı meşhurdu. Ben de buna bindim eteğe, böyle bir şey var. Kapattım onu üstüme. Veli'ye sesleniyorum. Alırım anahtarını Mike diyorum. Etek dönmeye başladı. Etek dönmeye başladı. Ben böyle demiri tuttum sıkıca, gözlerimi kapattım. Korkacağıma eminim ama orada artistlik yapıyorum işte. Dönüyor dönüyor, kafamı bir kaldırdım, gözümü bir açtım, bir ağacın üstündeyim. Dönüyor ya, tam o yüksekliğe denk gelmiş, şansa bak. Ben adama ana bacı küfretmeye başladım aleti çalıştırma. Senin ananı bacını neler diyorum ki amacım adam aleti durdursun beni dövsün. Hani aleti durduracak beni dövecek, ben aletten inmiş olacağım. Planım bu. Elim ayağım boşaldı. Adam ana bacı sövüyorum, adam durdurdu. Gülüyor. Dövmedi. Yırttık. İndim, bir daha da o gün bugün hiçbir şeye binmedim. Neyse oradan çıktık. Parayı nereye harcayacağımızı bilmiyoruz. Hayatımızda elimize para geçmemiş çünkü. Geldik internet kafeye. Sınırsız 6 tane masa açtırdık. Sınırsız. Oynadık, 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 oynadık. Saat akşam 7 falan oldu. Çocuğuz ya, herkes evine gitti. Hikaye bitmek üzere. Herkes evine gitti. Veli de gitti. Bir tek Mehmet'le ben kaldık. Mehmet'le ben oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Saat 10 oldu. Bunun abisi geldi. Yok, abisi gelmedi pardon. Abisi gelmedi. Saat 10.30 oldu, bu geri zekalı eve gitti. 10.30'da parayı da bana verdi. Dedi ki bu para sende dursun, ben eve gidince dedi beni ararlar dedi. Vallahi sallamasyon değil lan. Eve gidince beni ararlar dedi. Ben sende dursun, senden harcarız dedi. 180 TL para kalmış. Bak 6 kişi o kadar para harcadık. 180 TL para kalmış, 180 TL bana verdi. Ben eve gittim saat 10.30. Bizim oradaki internet kafeye gittim. Abimler falan herkes orada.
Paranın hepsini bir tane liseye hazırlık kitabım vardı. Çalışma kitabı, onun arasına koydum. Liseye hazırlamak için kitabı bir tek orada kullandım. Parayı oraya koydum. 20 TL'sini cebime aldım. Dürümcüye gideceğim. Dürüm yiyeceğim. Oradan gelip internete geleceğim. İnternette oyun oynayacağım. Abi internet kafeye geldim. Böyle havalıyım ama böyle. Geliyorum. Ne yapıyorsunuz? Ben de şu masayı açtıracağım da önce gideyim bir döner yiyeyim. Dürüm yiyeyim falan diyorum. O saatte bir tek dürümcü açık. Ben ki şurayı açtıracağım da abi kimse gelmesin, ben gideyim bir dürüm yiyip geleceğim falan diyorum. Adam şaşırıyor. Tam dürümcüye gideceğim, kapıya bir geldim. Abileri böyle bir o zamanın en lüks Passat'ının içinde. Gel lan buraya dedi. Beni yakaladılar ama bizim mahalle pislik mahalleydi. Beni tam arabaya alırken bizim oradaki abiler falan gördü. Onlar geldi. Ne oluyor falan dedi. Abi dedim bir şey yok. Geldi beni kenara çekti adam, dedi ki nerede lan para dedi. Ne parası abi? Vallahi bende para falan yok dedim. Konuştum konuştum, bir şey yok. Yok abi vallahi öyle bir şey yok. Biz kendi aramızda para topladık. Mehmet'e doğum günü sürprizi yaptık diyorum. Yalan söylüyorum. Adam konuşturamadı beni. Adam gitti. Mehmet'in yanına gitmiş, geri zekalıya demiş ki Fevzi demiş her şeyi anlattı. Geri kalan para nerede demiş. O da demiş ki Fevzi'de. Sen nasıl bir geri zekalısın? Abisi demiş ki Fevzi konuştu. Paranın nerede olduğunu söyle. O da demiş ki para Fevzi'de. Lan geri zekalı, ben konuşur muyum? 180 TL için kafamı kesse konuşmam. Bu da geri zekalı konuşmuş. Adam geldi dedi ki 180 lira kalmış sendeymiş, getir onu dedi. Abi dedim yalan söylüyor. Yalan söylemiyor lan dedi, getir parayı. Abi dedim vallahi yalan söylüyor. 160 lira kaldı. <laughs> Gittim 160 lirayı aldım kitabın arasından, adama verdim. 20 lirayla da gittim şey yedim. Neydi lan onun adı? Adını sen söyle. 20 lirayla da dürüm. Dürüm. Veli eve gitmiş uyuyordu ya. Süt çocuğu. 20 lirayla da dürüm yedim. Abisi giderken şey dedi. Bir daha dedi sizin Mehmet'le takıldığınızı görürsem var ya sizin kafanızı kırarım dedi. Ben şey dedim. Abi biz zaten Mehmet'le takılmıyoruz ki. <laughs> Çok sigara içiyorum ya. Mehmet var ya, ağzına sıçtık Mehmet'in ya. Ağzına sıçtık senelerce. Mehmet'in bir Facebook'una bakacağım ya, var mı? Facebook. Bu salak Twitter açmış olamaz. Facebook'ta vardır bu. Facebook'a nasıl gireceğim ki? Ev kirası 60 lira, dürüm 20 lira demiş. Oğlum 20 liranın hepsini dürüme vermedim. Dürüm yedim, internet kafeye geldim. O beni bir hafta idare etti. O parayı sürekli harcadım yani. <laughs> Benim Facebook şifrem ne ki acaba?
Deniyorum. Girerse Mehmet'e bulmaya çalışacağım. Girmezse de... Aha girdim lan, tekte girdim ha. Abi bir tane çocuk Twitch kesitlerini yapabilir miyim demiş. Olur dedim, YouTube'dan adam çekelim. Tamam tamam. Alp olur.
Abi o sonu niye okuyorsun? <laughs> Aman
<laughs> 88 38 85. Oğlum biz bir aileyiz. Doğru söylemek gerekir. 88 yazamamışım amına. 88 38 85. Şu Mehmet gerizekalısının profiline bakayım ya. Sana bu Wakara TV'nin şifresini verelim, o kesitleri oraya ekle. Yeni şifre niye belirleyeyim amına koyayım? Şu Facebook'tan şu gerizekalıyı bir bakalım. Uyarı diyor. Yakınlarda Facebook'a girdiniz. Ya çalınsana oradan. Şimdi gelelim bu salağın soyadını hatırlamaya. Neydi lan bunun soyadı? Alp Mehmet'in soyadı neydi? Burada arama nerede lan? Oğlum arama nerede? Bu nasıl bir site ya? Mehmet.
Messenger'da arıyorsun abi, sol üstte var bak.
Nerede?
En sol üst.
Burada mı?
En sol üst.
En sol üst. Ha amına anasını amına koymuşlar. Nereden bulayım?
<laughs>
Mehmet'in soyadı neydi? Mehmet Yavuz. Mehmet Yavuz. Bu değil. Mehmet Yavuz değil ya. Mehmet neydi ya? Mehmet, onunki de Mehmet Yavuz'du ya. Mehmet Yavuz'du ya. Yavuz. Mehmet Yavuz değildi ya. Ha? Mehmet. Aynısı üniversitede de arkadaşım varmış lan Mehmet Yavuz diye. <laughs> Abi Mehmet'in fotoğrafını göstereceğim de hep çocuğuyla fotoğrafı var ya. Abi karısıyla marısıyla var ya.
Kesip atayım mı orayı?
<laughs> Mehmet'in fotoğrafını kesip atsana.
Aa, dur öyle kal. Mouse çek oradan, mouse çek.
Bak o yalan diyenler Mehmet'in tipini görün. Yalan olmadığına emin olacaksınız. Bekleyin, Mehmet'in tipini görün.
Dur dur, Mehmet'in fotoğrafını keseceğiz. Karısıyla falan var, ayıp olur. Bak Mehmet'in fotoğrafını görün, hikayenin tamamen %100 doğru olduğuna emin olacaksınız.
Attım Twitter'dan.
Twitter'dan mı attın? Dur. Heh. Oğlum çok karanlık lan. Niye böyle? Piksel çok düşük ya. Bunu direkt...
Öyle kal, öyle kal. Mouse'u çek abi, tekrar alayım.
Ha ha ha. Şimdi at. Beyler bu bağışlar nerede ya? Bak Mehmet'in tipini görünce ondan sonra yorumlayın hikayeyi.
Yolladım.
Heh. Heh. <laughs>
Abi bu adamla samimi misin?
Lan yok oğlum ya, bu adamla ne samimi olacağım amına koyayım.
<laughs> Abi ban yemeyelim.
<laughs> Nereden? Bu anlatamaz oğlum.
Bilmiyor değil mi?
Yok. Ya bu adamın ya bunun söylediğim kişiye nasıl oturtun şimdi bu hikayede anlattığım yerlere bunun kafasını koyun ya. Çok felaket bir şeydi bu çocuk ya. Felaket bir adamdı ya. <clears throat> Sonra Rıdvanlar dedi ki kanka dedi sen sınıf başkanı ol dedi. Sen sınıf başkanı olursan dedi bizi de tahtaya yazmazsın dedi. Bir de dedi hep bize izin bir şey çıkartırsın, bir yerlere çağırırsın dedi. Ben aday oldum. Sınıftan 3 kişi aday oldu. Ben, Rümeysa diye bir kız, bir tane daha kıtırık birisi aday oldu. Sınıf 37 kişiydi, 36 oy aldı.
Bir baktım Rümeysa hüngür hüngür ağlıyor. Rümeysa 6-7. Sınıfta başkandı. Ben 8. sınıfta aday oldum. 36 ay alınca Rümeysa hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ne oldu dedim. Dedi ki ya dedi ben dedi 2 senedir dedi başkandım dedi, bu sene de başkan olacaktım. Hani böyle bir kariyer hedeflemesi yapmış kendine. 3 sene ortaokul başkanlığı yapacakmış. Ben de kız da çok iyi bir kızdı. Öyle ağlayınca parmak kaldırdım hemen. Hocam dedim, efendim dedi. Dedim ben dedim başkan oldum dedim ama dedim başkanlığımı dedim Rümeysa'ya verip ben yardımcı olabilir miyim dedi. Alkışlayın Fevzi'yi dedi. Rümeysa'ya başkanlığı verdim, ben yardımcı oldum. Biz de böyle delikanlıyız işte. Rümeysa'yı sınıf başkanı yaptım. 36 oyu aldım, ona verdim.